Arkadaşlar bugün Ruffs'ın nostalji hikayesiyle beraberiz. Arkadaşlar bu hikaye çok çok eskisine dayanıyor. Bu videoyu daha önceden izleyenler ve hatırlayanlar varsa yorumlarda kendini belli etsinler arkadaşlar. Arkadaşlar zamanında bu hikayelere gerçekten çok vakit ayırıyordum. Şimdi yeni karakterlerin hikayeleri de gelmeye devam ediyor. En son Trunk hikayesi yaptık ve Mina hikayesini şu anda yapmaya devam ediyorum. Siz videoyu beğenin ve kanala abone olun. Ben de hızlı bir şekilde hikayeye geçeyim. Like atın like. Bir zamanlar Brawl Stars örgütü uzaydan gelen tehditler için daha önceden haberdar olmak isterler. E bunu yapmak için kısa zaman içerisinde aralıklarla Ay'a roket gönderip üs kuracaklardır. Şimdiye kadar hiç Ay'a gitmedikleri için hemen çalışmalara başlarlar. Uzaya gitmek çok maliyetlidir ve ülkelerden de tam destek gelmektedir. Hemen Brawl Stars kurucularından Frank toplantı düzenler.
Arkadaşlar, biliyorsunuz dünyamızda yeterince kötülük var ama bir de uzaydan geleceklere de çözüm bulmamız lazım.
Peki efendim, bunun için ne öneriyorsunuz? Var mı bir planınız?
Tabii ki de Crow, bunu çok düşündüm. Buraya bunun için toplandık zaten. Dinlersen eğer anlatacağım.
Tamam patron, niye kızıyorsun? Dinliyoruz, tamam.
Şimdi arkadaşlar, bir uzay üssü kuracağız. Bunun için diğer ülke başkanlarından da tam destek aldık. Çok kısa bir sürede yapacağız bu uzay üssünü ve ilk etapta uzaya bir hayvan göndereceğiz. Sonrasında astronot gönderip ayda da üs kuracağız.
Tamamdır patron, ben işlerini organize etmeye başlıyorum.
Tamam Crow, hadi bakalım göreyim seni.
Crow tüm planlamaları çalışacağı kişilerin ayarlamasını yapar ve uzay üssünün çalışmalarına başlar. Uzun çalışmaların, inşaların ardından uzay istasyonunu dikerler ve uzay çalışmalarına başlarlar.
Vallahi Crow, beklentimin çok üstünde bir iş çıkardın. Gerçekten helal olsun sana.
Vallahi patron, seni mutlu edebildiysem ne mutlu bana.
Tamam tamam, hemen şımarma. Hadi bakalım ilk hayvan gönderme deneyine başlayın. Hangi hayvanı göndereceğiz şimdi?
Efendim, herkes maymun gönderiyor, biz de köpek gönderelim.
Crow, sen ne yaptın kendine Allah aşkına ya? Senden bayağı iyi fikirler çıkmaya başladı. Hadi bakalım bu iş de sende. Göreyim seni.
Crow çarşıya gider, bir bir pet shop'ları gezer ve sonunda aklındaki bulldog cinsi köpeği bulur. Hemen örgüte Frank'in yanına köpeği göstermeye gider. Crow Frank'in yanına gelir ve Frank köpeği çok beğenir.
Aferin Crow. Bak beni bir kez daha şaşırttın.
Ne demek patron, ben seni her zaman şaşırtıyorum ama sen görmüyorsun.
Şimdi o konulara hiç girmeyeceğim Crow'cum. Hadi bir an önce gidelim, köpeğimizi uzaya gönderelim. Çok heyecanlıyım.
Frank ve Crow hemen uzay üssünü kurdukları yere gitmek için yola çıkarlar. Uzay üssüne geldiklerinde köpeği hazırlarlar ve gemiyi fırlatmak için kontrol odasına geçerler. Tam göndereceklerken Crow konuya girer.
Patron, biz köpeğe isim koymadık. Ne diye seslenesek?
Onu gelince mi koysak?
Patron, aklıma bir isim geldi de onu koyalım. Ruffs koyalım, Ruffs diyelim ona.
Bu aralar beni bir mutlu ettin. Tamamdır. Hadi olsun bakalım.
Sonunda startı verirler ve uzay gemisi kalkışa geçer. Tabii ki de köpek Ruffs hiçbir şeyden habersizdir. Rotası ayın etrafından dönerek geri gelmektir. Uzay gemisi dünya atmosferini geçer ve aya doğru ilerlerken ileride bir tane daha uzay gemisi görünür. Bu uzay gemisinin sahibi galaksiler arası gezen, önüne çıkan gezegenleri bir bir yok eden Dark Lord Spike'ın ta kendisidir. Gezegenler Fatihi Dark Lord Spike'tır. Dark Lord Spike uzay gemisini görünce hemen gezegen yok eden X silahını hazırlar ve Ruffs'ın üstüne doğru çevirir. Tüm gücünü toplayan X silahını ateşler ve uzay gemisine ateş eder. Uzay gemisi içerisinde acil durumlarda herhangi bir göktaşı veya dış saldırılara karşı savunma sistemi vardır ve bu saldırı karşısında savunma sistemi devreye girer. Bu saldırı sonucu X ışınlarına maruz kalan Ruffs mutasyona uğrar, konuşmaya başlar ve normal insan gibi yürüme kabiliyeti kazanır. Ayrıca insanüstü zekaya sahip olur. Tabii ki de bunun yanında bir takım güçler de kazanır. Dark Lord Spike bilmeden bir köpeği adeta insana dönüştürmüştür. Ruffs'ın kazandığı ilk gücü hava üstünlüğüdür. Bu gücüyle Ruffs uzay gemisinden bir ikmal kutusu gönderir ve ekstra bir bomba eklenir. Kutunun hasar gücü bin puan artar. Ayrıca ikmal kutusu patladığında duvarları da yıkmaktadır. İkinci gücü ise destek alanıdır. Bu yeteneği sayesinde Ruffs'ın menzilinde yer alan dost savaşçıların maksimum sağlığı saniye başına otuz puan artar. Üçüncü gücü ise siper al gücüdür. Siper almak için üç kum torbası atar. Her kum torbası iki bin sağlığa sahiptir. Bu sayede siper alarak hasar yemeden ateş edebilmektedir. Bu güçleri ve zekasıyla beraber Dark Lord Spike tekrardan ilk silahını ateşlemeden Ruffs uzay gemisinin rotasını dünyaya doğru çevirir ve hızlı bir şekilde yol alır. Ruff, senin kim olduğunu bilmiyorum ama salak olduğun kesin. Bana insanüstü güçler kazandırdın. Şimdi hazırlanmak için dünyaya dönüyorum. Ruff, senin işini bitirmek için geri döneceğim.
Dünyaya uzay üssüne geri dönen Ruffs'ı Frank ve Crow karşılar. Bir anda karşılarında yürüyen bir köpek görünce çok şaşırırlar.
Ne oluyor Crow? Bu köpek dört ayaktı, geldi iki ayak. Nasıl oluyor?
Arkadaşlar bırakın tatavayı artık. Benim bu hale nasıl geldiğimi anlatacağım birazdan. Şaşkınlığınızı çok iyi anlıyorum. Rarr!
Tamam Ruffs, şaşkınlıkla dinliyoruz seni.
Rarr! Hmm, demek ki adım Ruffs. Şimdi siz beni Ay'a gönderdiniz ve tam bir tur atıp geri gelecektim ki o sırada başka bir uzay gemisi geldi karşıma. Bana çok güçlü bir silahla atış gerçekleştirdi. Uzay gemisinin güç kalkanı sayesinde korundum ve radyasyona maruz kaldım ve bu hale geldim. İyi ki de bu hale gelmişim. Ölmeden uzay gemisini dünyaya geri getirdim.
Ruffs, gerçekten zekana hayran kaldım. Sana biz bundan sonra Ağabey Ruffs diyelim. Sen bunu hak ediyorsun. Peki ne yapacağız şimdi? Var mı bir fikrin?
Bence bu uzay gemisini silahlandıralım. Yanıma bir mürettebat lazım. Sadece bir gönüllü. Bunun üzerine pilot Colette geleceğini söyler. Hemen çalışmalara başlarlar ve uzay gemisini adeta bir savaş gemisine dönüştürürler. Pilot Colette ve Albay Ruffs tüm hazırlıklarını yaparlar. Dark Lord Spike'ın olduğu yere doğru gitmek için uzay gemisine binerler ve harekete geçerler. Uzaya çıktıklarında Dark Lord Spike dünyaya saldırmaya hazırlanmaktadır. Tam o sırada Dark Lord Spike uzaktan bağlanarak konuşur.
<laughs> Siz kim olduğunuzu zannediyorsunuz? Sizleri yok etmeye geldim. Bence hemen kaçın. Dönecek bir dünyanız olmayacak.
Bence çok yanılıyorsun. Buraya seni yok etmeye geldim. Rarr! Dark Lord Spike çok sinirlenir ve savaşmaya başlarlar. Uzayda çetin bir savaş dönmektedir. O kadar çetin bir savaş döner ki iki uzay gemisi de hasar alır ve çok hızlı bir şekilde dünyaya iniş yapmak zorunda kalırlar. Dünyaya indiklerinde ise Dark Lord Spike yine saldırmaya devam eder. Hıncını alamamaktadır. Tabii ki de Albay Ruffs da durmadan saldırıya devam eder. Uzun süren savaşın ardından Albay Ruffs Dark Lord Spike'ın üstüne ikmal kutusu gönderir ve bu saldırı Dark Lord Spike'ın işini tamamen bitirir. Dark Lord Spike yaptığının hatası sonucu ölmüş olur. Albay Ruffs, Colette ile beraber Brawl Stars örgütüne geri dönerler. Geri döndüklerinde Frank ve Crow karşılar.
Albay Ruffs, Colette'e ne yaptınız siz ya? Dünyayı kurtardınız valla. Ya dünyayı geçtim de tüm galaksileri kurtardınız.
Ne demek efendim? Rarr! Ben elimden geleni yaptım ve dünyamızı kurtardım.
Ruffs, bundan sonra beraberiz o zaman. Uzaydan sen sorumlusun.
Tabii ki de efendim. <laughs> Her zaman sizinleyim. Artık uzay benden korksun.
O zamandan sonra Ruffs sürekli uzayda gezerek uzay korsanlarını avlıyor, temizlik yapıyordur. Yaptığı bu görevler sayesinde üstün başarılar sergiler ve adını kromatik savaşçılar arasına yazdırır.